Karnıma ağrı girdi. Belime de van.
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına. Sana dayımın selamı var. Hangi dayım?
Shine bright like a diamond.
Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? Çünkü makinenin anasını sikmişsin.
Ama tanrım Şirin, Şirin Baba nerede?
Ananın amında. Aşkım bak fotoğrafını arka plan yaptım.
Arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum, tamam. Aşkım çok coolsun.
Elhamdülillah çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Bizim Ali seni sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya, liseden. Ha, aleykümselam. Tamam. Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> Tek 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 tek. Ha, ha, tek, tek. Kanka, efendim kanka, ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum, illa espri mi yapalım amına koyayım? Gelin olmuş gidiyorsun. Dayanmak çok zormuş, ayrıldık işte. Sana mutlu. Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? Amına. Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız, hangi kız? Hakan Kakız. <laughs> Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs> Merhaba. Yaşın kaç?
17.
Hı, hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
Amına. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen, duvarındayım. <laughs>
Var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen? Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun it oğlu.
Çal keke çal.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da unfollow yemek orucu bozar mı? Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar hepsi hikaye. Firar dayım. Benim adım Gazi. Battal Gazi. <laughs> Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. <laughs>
Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum.
Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler.